Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada biraz alçak sesle konuşacağım. Çünkü bu videoyu biraz geç saatlerde çekiyorum. Bu videomda daha önce bir önceki videomda güneş motifi yapmıştık. Şimdi ay motifi yapacağız birlikte. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Ve hatta yorumlarda önerilerinizi ve fikirlerinizi, hatta videolar hakkında görüşlerinizi belirtirseniz okumaktan büyük zevk alırım. Hemen motifimize başlayalım. Öncelikle sihirli halkayla başlayacağız. Ben ay motifinin ay şeklini pembe renkle yapacağım. Bir önceki videomda göstermiştim. Şu şekilde ay ve güneş motifim. Bunlardan ben battaniye örmüştüm. Bu da güneş motifimizdi bir önceki videomda. Şimdi ay motifi yapacağız. Gene ay şeklini pembeyi kullanarak yapacağım. Hemen başlayalım. Normal zemin rengi diyelim. Zemin rengiyle başlayacağız. Öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz. Halkamı yaptım. Hemen 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektikten sonra boşluğa 12 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Artık trabzanı hemen hemen herkes biliyordur yeni başlayanlarda. 2 2 çıkartıyorum tığımdan. 2 tane yapmış oldum çektiğim zincirle beraber. 10 tane daha yapacağım. 12 tane trabzanımı yaptım. Şöyle kapatıyorum boşluğumu. Hemen ilk çektiğim zincire batarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şu şekilde bir ortamımız hazır. Şimdi <coughs> pardon, bir üst sıraya geçiyoruz. Her boşluğa iki tane, yani her boşluğa ikişer tane olacak şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Aşağıda 12 tane vardı. 12 tanenin her birine yapınca ikişer tane, toplam 24 tane olması gerekiyor. Hemen şöyle bir yukarı bir zincir çekerek başlayalım. 3 zincir çekiyorum. İkili trabzanımı yaptım. Devam ediyorum yanındakine. 2 tane ikili trabzanım oldu. İkinci grubuma geçiyorum. Pardon, ipim takıldı.
Bir, aynı boşluğa bir tane daha. 2. Bakın 4 tane oldu. 2 burada, 2 burada. Her bir boşluğa 2 tane gelecek şekilde trabzanlarımızı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim ve ay motifime geçiyorum. Yeni ipimi aldım. Şöyle ipime bir düğüm atıyorum. Ayı hangi renkte yapacaksanız o ipe geçiyoruz yani. Şöyle ipime bir düğümümü attım. Herhangi bir trabzanın tepesinden şöyle batıyorum. Ve hiç tığ üstü almadan kaydırma yöntemiyle çıkardım. Şu şekilde. Şimdi aynı boşluğa ipimizi taktığımız yere bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa bir tane yalancı trabzan yapıyoruz. Yavaş yavaş anlatıyorum çünkü sayıları yanlış vermek istemiyorum. Sonraki boşluğa geldik. Aynı yere iki tane yalancı trabzan yapıyoruz. İpimi doladım. Sıradaki boşluğa geldim. Bir tane yalancı trabzan yaptım. Tekrar aynı boşluğa bir tane daha yalancı trabzan yapıyorum. Şimdi diğer boşluğa geçiyoruz. Diğer boşluğa bir tane yalancı trabzan yapıyoruz. Yine aynı boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir yalancı, bir ikili. Sıradaki boşluğa geçiyorum. Aynı boşluğa iki adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir, aynı boşluğa bir tane daha, 2. Sıradaki boşluğumuza geçiyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine aynı boşluğa Bir trabzan daha yapıyoruz ama burada şöyle bir değişiklik var. Önce bir tane, sonra iki tane ve iki tane daha. Yani biraz daha uzun bir trabzan olmuş oldu. Sonraki sıraya geçiyoruz. 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. Yine aynı şekilde önce bir tane, sonra iki tane, tekrar iki tane. Yine aynı boşluğa batıyoruz. Önce bir tane, sonra iki tane, tekrar iki tane. Bakın şurada ay şekli oluşmaya başladı. Sonraki boşluğa geldik. İpimizi iki kere doluyoruz. Hemen sıradaki boşluğa batıyoruz. 2 2 çekiyoruz. 2 2 2. Tekrar tığımızı, ipimizi iki kere doluyoruz. Aynı boşluğa yine bir tane daha uzun trabzan yapıyoruz. 2 2 toplayarak 2 2 2. Sonraki sıraya geçiyoruz. 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Yani iki kere dolayarak. Sonraki sıraya geldim. İpimi iki kere doladım tığıma. Tekrar 2 2 topluyorum. 2 2 2. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Aynı boşluğa iki kere doladım. Aynı boşluğa batıyorum. 2 2 ve 2. Şimdi geldik diğer boşluğumuza. İpimizi bir kere doladık. Pardon, iki kere doladık. Hemen önümüzdeki boşluğa bir tane uzun trabzan daha yapıyoruz. 2 2 2. Bu tam orta noktamız bu arada. Şu son yaptığımız tek başına olan uzun trabzandan sonra buradaki işlemleri bu tarafa yapacağız. Şuradan başlayarak geriye doğru devam edeceğiz. Aynı şekilde paralel olarak bir kere dolayıp üçlü trabzan yapmıştık. Hemen iki kere doluyorum. Yani şu ikisini yapacağız şimdi. Geriye doğru bu işlemleri bu tarafa da uygulamış olacağız. Hemen önümdeki boşluğa batıyorum. 2 2 topluyorum. Aynı boşluğa tekrar iki kere doladım.
Ve 2 2 topluyorum. Şimdi şurayı yaptık. Diğer boşluğa geçiyoruz. Yine iki kere doluyorum. Hemen önümdeki boşluğun içine yine iki tane uzun trabzan yapıyorum. 2 2 toplayarak iki kere doladım. Pardon. Evet, iki tane uzun trabzanımı da yaptım. Şimdi iki adet ikili trabzan yapıyoruz. Ama nasıl yapıyorduk bu trabzanı? Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine aynı boşluğa bir kere doluyorum. Aynı boşluğa önce bir, sonra iki ve sonra iki. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Burada da bir tane ikili trabzan yapıyoruz öncelikle. Normal ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi uzun trabzan yapacağız. Tığımı bir kere doluyorum. Yine aynı boşluğa geliyorum. Yine önce bir, sonra iki ve tekrar iki. Yani bu yaptığımız en son boşluğa normal ikili trabzan yaptık. Bir de yine ikili trabzan yaptık ama önce bir, sonra 2 2 ilmeklerimizi toplayarak yaptık. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Burada aynı boşluğa 2 adet normal ikili trabzan yapıyoruz. 2 2 toplayarak. Birinciyi yaptım. Aynı boşluğa geliyorum ve ikinciyi yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geldik. Buraya öncelikle bir yarım trabzan yapıyorum. Yalancı trabzan. Tığımda 3 ilmek var. Üçünü birden çektim. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir yarım, bir ikili aynı boşluğa. Sonraki boşluğumuza geçtik. Buraya da yalancı trabzan yapıyorum iki tane. Bir, yine aynı boşluğa 2. Hemen sıradaki boşluğa geçiyorum. Buraya bir tane yalancı trabzan yapıyorum.
Yanındaki boşluğa geldim. Buraya bir adet sık iğne yapıyorum. Sık iğnemizi yaptık. Şimdi burada artık şöyle ipimizi kesebiliriz. Hemen bir zincir atıyorum şuraya ve ipimi kopartıyorum. Devam edelim. Bakın ay şeklimiz oluştu. Şimdi üzerine köşelerimizi oluşturmak için devam edeceğiz örmeye. Evet, şimdi motifimize devam ediyoruz. Hemen ipime bir <clears throat> düğüm atıyorum. Ayın başlama noktasına değil, hemen yanındakine batıyorum. Kaydırarak ipimi çıkartıyorum. 3 zincir çekiyorum. Ve buradaki boşluğa, hemen önümüzdeki boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Önce 1, sonra 2 ve tekrar 2. Bu şekilde. Şimdi tığıma 2 kere doluyorum. Hemen nereye geldik? Ayın başladığı noktaya geldik. Şuraya batıyorum. Ve bir uzun trabzan yapıyorum. 2 2 toplayarak. 1 2 3. Tekrar bir uzun trabzan daha yapıyorum. 2 kere doladım. Ve 2 2 topluyorum. 1 2 ve 3. Burası bizim köşe noktamızı oluşturacak. Araya 3 zincir çekiyorum. Tekrar 2 kere doluyorum. Aynı boşluğa 2 tane daha uzun trabzan yapıyorum. 2 de çıkartarak 2 2 2 2 topluyorum. Tekrar 2 kere doluyorum. Yine aynı boşluğa batıyorum. Ve bir uzun trabzan daha yapıyorum. 2 2 toplayarak. Bakın şurada bir köşe oluştu. Şimdi hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Buraya bir tane trabzan yapacağız. Ama yine önce 1, sonra 2 ve sonraki iki ilmeği alarak. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Bu normal 2 2 çıkartıyoruz.
Hemen yanındakine geçiyorum. Oraya da bir ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum. 1. Hemen yanındakine geçiyorum. Bir yalancı trabzan daha yapıyorum. 2. Hemen yanındakine geçiyorum. Bir yalancı trabzan daha yapıyorum. 3. Şimdi tekrar ikili trabzan yapıyoruz sıradaki boşluğa. Hemen yanına bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Şimdi tekrar hemen yanındakine bir trabzan yapacağız ama bunu yine önce bir ilmek, sonra iki ilmek, sonra diğer iki ilmeği öreceğiz. Yani şurası şu nokta olmuş oldu. Köşeden sonra yaptığımız. Çünkü tekrar şimdi köşeyi yapacağımız için aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi tığımızı iki kere doluyoruz. İkinci köşemizi oluşturacağız. Hemen önümüzdeki boşluğa batıyoruz. 2, 2 ve 2. Bir uzun trabzanımızı yaptık. Tekrar tığımı iki kere doluyorum. Yine aynı boşluğa batıyorum. Bir uzun trabzan daha yapacağım. 2, 2, 2 topluyorum. Araya 3 zincir çekiyorum. Duruma göre 2 de çekebilirsiniz. İpinizin kalınlığına ya da inceliğine göre. Tekrar iki kere doluyorum. Yine aynı boşluğa. Şu an ikinci köşemi tamamlamak üzereyim. Tekrar iki kere doluyorum. Yine aynı boşluğa. 2, 2 ve 2. Bakın. İkinci köşemde oluştu. Şimdi tekrar köşeden sonra ne yapıyorduk? Bir trabzan daha yapacağız. Hemen sıradaki boşluğa geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Şimdi tekrar buradaki işlemi yapıyoruz. Önce ikili trabzan yapıyorum. 2 2 toplayarak. Yanına bir tane daha yapıyorum sıradaki boşluğa. Yine 2 2 topluyorum. Şimdi yan yana 3 tane yalancı trabzan yapıyorum. 1 2 3.
1, 2 ve 3. Şimdi hemen önümdeki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi tekrar köşemi oluşturacağım için son trabzanımı yapacağım ama bu trabzan nasıldı? Önce bir ilmek, sonra iki ilmek, sonra iki ilmek. Şimdi tekrar köşemizi oluşturuyoruz. İki kere doluyorum. Hemen önümdeki boşluğa battım. 2, 2 ve 2. Tekrar iki kere doladım. Aynı boşluğa batıyorum. 2, 2 ve 2. Araya 3 zincir çekiyorum. Tekrar iki kere doladım. Köşemi tamamlayacağım. Aynı boşluğa batıyorum. 2, 2, 2. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. 2, 2 ve 2. Bakın köşemi oluşturdum. 1, 2, 3 köşe. Şimdi şurada ne yaptıysak aynı şekilde şuraya da yapıyoruz. Sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Hatırlarsanız ilk başladığımızda burada bir tane trabzan yapmıştık. Hem çektiğimiz zincirle hem de onun yanına. Şimdi o noktayla birleştiriyoruz. En son ikili trabzanımı da yapıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bakın şu şekilde gayet güzel bir ayımız oluştu. Dilerseniz böyle kullanabilirsiniz motifi. Yani yapacağınız bir şey bu şekilde küçüklükte motiflere uygunsa bu şekilde hazırlayıp minik minik de kullanabilirsiniz. Ama biz devam edelim şimdi örneğimizi yapmaya. Şimdi burada ben bu ipimi şöyle bağlayıp kopartıyorum. Tekrar diğer ipimi alacağım.
Bu arada yağmur yağıyor arkadaşlar yine. Durmayan yağmurlarımız var. Yağsın ne güzel. Topraklar biraz su görsün çünkü çok sıcak bir yaz geçirdik. Şimdi hemen herhangi bir köşe boşluğumdan başlıyorum. İpimi aldım. Şöyle şurada bir bağlıyorum. Şimdi hemen burada iki zincir çekerek yukarı yükseliyorum. Köşemin içine bir yarım köşe oluşturacağım. İkili trabzan yapıyorum hemen. İki tane ikili trabzanım olmuş oldu. Devam edelim. Şimdi burada trabzanların başına değil de daha birbirine geçmeli olması için şöyle yapacağız. Direkt şu boşluğa, tepesine değil direkt şu boşluğa şöyle batıyorum. Ve her boşluğun içine ikili trabzan yapıyorum. Birer tane birer tane. Sıradaki boşluğa geçtim. İkili trabzanımı yaptım. Sıradaki boşluğa geçtim. İkili trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Anlatmamı da beğenmişsinizdir. İnşallah yorumlara yazın lütfen, okumak istiyorum. Gerçekten düşüncelerinizi bilmek istiyorum. İnşallah birkaç kişi yazar ne düşünüyorsunuz. Ya da beni nerelerden takip ediyorsunuz, nerelerden izliyorsunuz bilmiyorum. Çok da merak ediyorum açıkçası. Abone sayım henüz çok az ama o 21 kişinin nereden olduğunu inanın çok merak ediyorum. Çünkü benim için çok değerli. Bakın. Yarım köşemi oluşturdum. Boşluklara trabzanlarımı yaptım. Diğer köşeme geldim. Buraya da hemen iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir ve tekrar ikili trabzan yapıyorum.
Yine aynı şekilde burada ne yaptıysak tüm köşelerde tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıralarımı tamamladım. Şimdi hemen köşemi tamamlıyorum. Köşeye iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Araya iki zincirimi çekiyorum ve birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi motifimiz bu haliyle de çok güzel ama ben bu boyutta yapmak istediğim için bu boyuta ulaşması için de biraz daha örmem gerekiyor. Siz dilerseniz burada bırakabilirsiniz izlemeyi ya da kendiniz farklı bir şey yapmak isterseniz. Ben devam edeyim modelime. Şimdi burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde hazır. Şimdi tekrar diğer ipime geçiyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi herhangi bir köşemden battım. Şöyle ipimi sağlamlaştırıyorum. Ve üstüne 4 tane zincir çekiyorum. Aynı köşeye 2 kere dolayıp bir uzun trabzan yapıyorum. 2 2 2. Bakın. 2 kere doluyorum. Şu değil, diğerine. Şöyle doladım. Mozaik örneği yaptığımız gibi diğer videomda da var. 2 2 çıkartıyoruz. Önce 2, sonra 2 ve tekrar 2. Tekrar 2 kere doladım. Sıradakine önce 2, sonra 2 ve tekrar 2. Devam ediyorum. 2 kere doladım. Sıradaki önce 2, sonra 2, tekrar 2. 2 kere doladım. Sıradaki önce 2, sonra 2, tekrar 2. Bu şekilde köşelere de ikişer tane yapıp araya da ikişer zincir çekip köşelerimize de 2 2 uzun trabzan yapıyoruz. Bu sırayı tamamlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Şimdi şurada son iki zincirimi çekeceğim ve birleştireceğim.
Hemen başladığım noktaya kaydırma yöntemiyle birleştirip kesiyorum. Bu şekilde ay motifimiz hazır. Daha sonra ben şu ipleri temizleyeceğim. Şimdi zamanınızı almak istemiyorum. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel ay ve güneş motifimiz hazır. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz daha küçük yapmak isterseniz şu kareyi yaptığınız zaman trabzanların sayısını, yani uzunluklarını azaltabilirsiniz. O çok zor bir şey değil. 3 de çıkartmazsınız, 2 de çıkartırsınız. Bu da aynı şekilde ben ikisi aynı boy olması için bu şekilde uygun gördüm. Siz de zevkinize göre nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Modelimiz bu. Ay ve güneş modelimiz. İkisi de çok şirin oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi video ile ilgili herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.